Burada. Gönen zaten Gönen'e 2 kilometre.
Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir Gönen ilçe merkezinin hemen yanında bir tarla çekimi yapmaktayız. Karşıda yapıları görüyorsunuz. Bulunduğum konumun oraya uzaklığı tam 1,5 kilometre. Merkezden 1,5 kilometre uzaklıktayız. Hemen solumda gördüğünüz 2 adet tarlanın çekimini yapmak için buraya geldik. Bunlar Gönen'in en değerli arazilerinden. Sınırlardan başlayıp ikisini de size tanıtacağım. Tam olarak şuradan, yani şu su kuyusunun olduğu yerden direkt karşıya kadar şu ağaç görüyorsunuz. 5030 metrekare bir tarlamız. Şu an içerisi ekili olduğu için biz arazinin içerisine girip oradan çekim yapamıyoruz. Resmi kadastro yolundayım. Resmi kadastro yolundan yapıyorum çekimi. Ve tarlalarımızın hemen yanında elektrik mevcut. Bir de görmüş olduğunuz su kanalı arazinizin hemen yanından geçmekte. Sesi de zaten duyuyorsunuz. Devlet su işlerinin su kanaletleri bunlar. Tarlalarımız tamamen düz zemine sahip. Bütün tarım ürünlerini burada rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Şu an içerisinde çeltik ekili durumda. Birinci tarlamız 5030 metrekare. Şimdi onun diğer sınırına kadar gidiyorum. Şuradan başlamıştık. Buraya yaz kış araçla çok kolay bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Bakın karşı sınırda göstereyim. Bakın şurada otlar var ya, şu ağacın hizasında. Tam kare şeklinde 5030 metrekare. Bu şekilde ilerliyorum. Bölgemiz kivi fidancılığına, şeftali, kiraz, aklınıza gelebilecek bütün fidanları ekebilmeye müsait bir durumda. Tam olarak da şuraya kadar 5030 metrekare tarlamız geliyor. Hemen onun akabinde de yine buradan başlıyor. 4979 metrekare tarlamız. Yine aynı standartlarda hemen hemen aynı yere kadar gidiyor onun da sınırı. Görüyorsunuz burası da tamamen düz bir zemine sahip. Hatta topraktaki topaç kalıntılarını dahi düzlemek için lazerle çalışma yapılıyor burada ekimden önce. Yine su kanaleti bu tarafa doğru devam ediyor. Yine onun sınırına kadar da gidiyorum. Şöyle yolu da biraz göstereyim. O da yine bu kutuya kadar geliyor.
Bunun sınırı da bakın burada bitiyor. Yine kare şeklinde dümdüz bir arazimiz. İlçe merkezine çok yakın konumda. Bölge fiyatlarının şu an altında olarak satışta. Yatırım için çok uygun bir yer. Şu an içerisindeki ekin, bu pirinç, Gönen zaten çeltiğiyle pirinç, yani diğer adı pirinç, pirinciyle meşhur bir ilçemiz. Türkiye'nin pirinç ihtiyacının çoğunu Gönen karşılıyor. Oldukça fazla gelir getiren bir tarım ürünüdür. Buradaki Gönen'deki yaşayan nüfusun yaklaşık %50'si geçimini şu çeltik ekiminden sağlamaktadır. İsterseniz burayı satın aldıktan sonra yatırım için başkasına kiraya da verebilirsiniz. Bu tarz tarım arazilerinin fiyatı mesela şöyle göstereyim ben size. Yukarı tepede araziler var ya, o arazilerin yaklaşık 2 katı kadar kiraya veriliyor buralar. Oraların kira fiyatıyla buraların kira fiyatı bir değil. İlçe merkezine de hemen çok yakın bir konumda. Şu tepe üzerinde bakın bayrağı görüyorsunuz. Orada liseler ve SGK kurumu bulunmakta. Sosyal Sigortalar Kurumu'nun binası bulunmakta. Güzel bir konumda, güzel bir fiyata. Yani bulunduğu bölgenin fiyatlarının altında. 2 adet 5030 metrekare ve 4979 metrekare arazimiz, tarlamız şu an satışta. Ben yerin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Not olarak bunu buraya ekliyorum. İsterseniz ikisine bir ya da ikisine ayrı ayrı satışı yapabiliyoruz. Yerin fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından ve şu an ekrana da yazıyorum. İletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Bizleri Facebook, Instagram, Twitter ve LinkedIn üzerinden Yiğit Emlak Gönen kullanıcı adıyla aratabilir. Bizi takip edebilirsiniz. Yeni gelen portföylerimizin anında bilgilerini, fotoğraflarını orada da paylaşıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Videolardan anında haberdar olmak için videonun sağ alt köşesindeki zil butonuna tıklarsanız yeni bir video yüklediğimizde anında size bildirim gelecektir. Şimdilik sağlıcakla kalın.